Hadi ezan. Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Hadi ezan, hadi ezan. Ama bir de 11 civarında Kur'an okumaya başlıyor. Ve her CHP milletvekili Necla katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetvayı da kendileri veriyor. Kur'an için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen, baş, için beyaz çarşaf ve ortaya çıkıyorlar. Bunu arkadaşlar. Çok Toplantıda bir dile bir getirilen görüşler şey. tahammülsüzlük örneği olarak kayıtlara geçti. Katılımcılar başörtülülere karşı verdikleri mücadeleyi anlattı. Oz kafalarına saten kırıl kırıl başörtüleri takıp başları bir şekilde yanımızdan geçişlerini hazmedemiyorum. Biz oralara gittiğimiz zaman bunlarla birlikte oluyoruz. Dernek üyeleri İmam Hatip Liselerine de şiddetle karşı ailelere çocuklarını İmam Hatip'ten almaları için para teklif ediyorlar. Demek ki arkadaş çocuğunu alalım biz üstleneceğiz. Biz onu koyalım normal liseye, bursunu da bağlayalım. İstediklerini parayla elde edemeyince burs kesiliyor. Okul dışında başörtüsü takan öğrenciye yapıldığı gibi. Gönderemeyeceğimizi anlayınca burs da Geçti. Katılımcılardan biri yanında çalışan kadının oy verdiği partiyi sorguluyor. Sözleri halka bakışını da ortaya koyuyor. Ona göre temizlikçi kadın ülkesinin istikrarını düşünemez. Yanında çalışan kadının bir ertesi gün AKP'ye verdim abla. Niye evladım AKP? Ev, köprülerde yazar ya şunu yaptık bunu yaptık. İstikrar var. İstikrar senin neyin tesadüf. Şimdi istikrar senin neyine. Üniversiteli Kadınlar Derneği yöneticileri başlattıkları mücadeleye muhtarları da katmak istiyor. Böylece mücadeleyi tabana yaymayı planlıyor. Ancak bunun bilinmesini de istemiyorlar. Seçimler geliyor. Muhtarları elde etmek zorundayız. Sadece muhtarları ve mahalleleri elde edersek işi başarabiliriz arkadaşlar. Diyor. Ama bunu medyaya yarmadan kendi aramızda ve bütün bulunduğumuz alanlarda her yerde bizim kafamızdaki muhtarlar, çoğu kadın olmalı erkekler de bizim kafamızdaysa, erkekleri de